Bahşişi görünce sevinçten bayıldı. <laughs>
Buyurun efendim, odanız burası.
Odamı beğendim. Seni de yardımcım yaptım.
Sağ ol reis bey.
Beni çağırıyorlar. Size layık bir başkan olacağım. Kasabamızı ihya edeceğim. Her eve su getireceğim. En kısa zamanda kasabamızın yollarını asfaltlatacağım. Ayrıca kasabaya bir de dispanser yaptıracağım.
Maşallah! Başbakan gibi konuşuyor be!
Kimse mani... I M F'den para isteyeceğim. Vermezlerse hepsini üfleyeceğim. Biliyorsunuz nefesim kuvvetlidir. Üfle! Üfle de akılları başlarına gelsin! Vatandaşlarımın gösterdiği alakaya layık olmalıyım. Yarın evvela şehrin temizliğiyle uğraşmalıyım. İlan edin, herkes evinin önünü süpürecek. Dükkan sahipleri de.
Aman efendim, böyle yaparsanız herkes size düşman olur. Ev önlerini süpürmek ev sahiplerine angarya gelir.
Şehir herkesin evi demektir. İnsan evini temizlemekten memnun olmalı.
Olmaz efendim, çöpçüler ne güne duruyor derler.
Salı gününe duruyor deriz. Sen de belediyenin önünü süpüreceksin.
Aman efendim!
Sus yoksa sürerim vallahi.
Emredersiniz.
Memnun musunuz?
Sayende çok memnunuz, Allah razı olsun.
Ya bu tarafı ne hizmeti?
Şey, yani o tarafı öyle yazılmış.
Bu tarafı yontulmamış kazık vaziyeti değil mi? Bu vaziyet yüzünden vatandaş kıçını tutarak geziyor. Zeki,
Buyurun başkanım.
yaz beye beş bin lira para cezası bakalım.
Baş üstüne.
Biraz da o kıçını tutarak gezsin.
Sana rey veren elimin içine eti.
Hoş geldiniz Sayın Başkan. Hoş geldiniz.
Bakayım terazin doğru tartıyor mu? Benim kiloyla senin kilo aynı mı?
Şimdi sen bana diyeceksin ki kilo eksik yapılmış. Müteahhit demirden çalmış değil mi?
Evet, evet Sayın Başkan, evet, evet.
Demek bizim getirdiğimiz kilo namussuz, senin kilo namuslu. Memur bey, yaz bu namuslu arkadaşa iki bin lira ceza.
Baş üstüne.
Başkanım?
Patron nerede?
Patron arkada.
Çağır gelsin bakayım.
Peki efendim.
Dur bakayım. Ben de geliyorum. Aa, ne oldu? Ulan ne yapıyorsunuz?
E, eşek kesiyor, ay şey yani sayın başkanım, e, sığır kesiyorduk. E, şey yani e, tıraş edecek.
Saç mı sakal mı?
E, sakal, şey yani e, saç saç, yani saç sakal <laughs> beraber.
Ulan eşeği kesip millete sığır diye yedirecektiniz değil mi? Sıpayı da koyun diye yedik yıllarca. Bana bak eşek berberi, şimdi derhal eşekten özür dileyeceksin.
Ama nasıl olur sayın başkanım?
Basbayağı olur. Hadi af dile bakalım eşekten. Hadi ulan af dile.
Senden özür dilerim eşek bey. Çok affedersin.
Şimdi de eşeği sakal tıraşı yap bakalım. İyi kes. Eşek berberi. <laughs> İyi kes, iyi kes. He. Bundan sonra bütün kasabanın eşeklerini bu tıraş etsin.
Baş üstüne başkanım.
Zeki,
Emredin, buyurun başkanım.
bu eşek kuaförüne beş bin lira ceza kesin.
Emredersiniz başkanım.
Ama efendim bu kanunsuz.
Bak konuşuyor, cezası on bin lira oldu, tamam mı?
Ulan bunlar hep senin yüzünden eşeğoğlu eşeği!
Şimdi Rıfkı'yı kafa kola almış vaziyetteyiz. Her istediğimizi yaptırır köşeyi döneriz. Dere boyundan geçecek yolu bizim arsaların yanından geçirttik mi... Arsaların kıymeti en aşağı bin misli artar ki... Milyoner olduk gitti!
Yapar mı dersin?
<laughs> Eşek gibi yapacağım.
Mühendisler.